Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda Glitchpop 2.0'ı inceleyeceğiz. Yani Delipop'un güncellenmiş hali diyebiliriz artık. Üzerine Vandal skin'i gelecek. Üzerine Phantom skin'i gelecek. Gerçekten koleksiyon tamamını tamamlayıp mükemmel bir silah koleksiyonu olarak bizlere sunacaklar arkadaşlar. Hiç uzatmadan incelemeye geçiyorum. Vandal'ı görüyorsunuz ekranda. Vandal mükemmel tasarımıyla canları yakmaya geliyor diyorum yani. Ben Delipop'un Bulldog serisini seviyordum ama Vandal şu anda favorim oldu. Vandal ve Operatör de var. Operatör demeyi de unuttum sizlere. Operatör skinini de ekranda görüyorsunuz. Ne yazık ki ne yazık ki çok sevsem de 350 gibi bir fiyat çıkıyor bu skin koleksiyonu satın almak için. 8700 Valorant puanı gerekiyor. Ben de baktım en ucuz nasıl alabiliriz diye 350 lira gibi bir fiyatı gözden çıkarmamız gerekiyor. Hiç skinim olmasaydı kesinlikle alacağım bir skin koleksiyonuydu. Alan arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. Gerçekten eğer böyle bir düşünceniz varsa kaçırmayın diyorum. Burada da Phantom'ı görüyorsunuz. Phantom da bir tatlı olmuş, bir hoş olmuş. Ses paketleri olsun, bunların zaten görünüşleri, efektleri, her şeyi çok iyiydi. Daha çok da kullanılan silahlara getirilmesi çok doğru bir karar oldu diyebilirim. Klasiğimizde de var bu skin. Klasikte de fena durmuyor açıkçası. Normalde Delipop'a sahipseniz onda Frenzy vardı. Bunda da klasik skin'i olacak. İki Delipop'ta da farklı skinler mevcuttu. Bıçağı çok farklı bu arada. Bıçağına da gelelim. Bu silah koleksiyonunun en farklı olduğu şey ise bıçağı. Bıçak birazcık Tomb Raider'ın kullanmış olduğu tırmanma aparatına benziyor. Gerçekten çok güzel. Oyun içerisinde de çok farklı duruyor. Bir baltayı andırıyor. Zaten Glitchpop balta olarak bahsedilmiş ama değişik bir balta. Daha çok teknolojik bir balta. Yine Cyberpunk evreninden fırlamış bir görselle karşı karşıyayız ama çok böyle tatlı duruyor yani tasarım. Renk paketleri yine mevcut. Kırmızısı var, kırmızı beyazı var, sarı versiyonu var. Bir de klasik Delipop renkleri var. Hepsinden mevcut yine arkadaşlar. Dilerseniz bu bebeklerin de şimdi oyun içi görsellerine bakabiliriz. İlk başta bıçağı inceleyelim. Bıçağın ele alış animasyonu baltadan farksız, aynı asil baltaya benziyor. Ama ne diyebilirim ki yani sonradan açılan o arkadaki sivri kısım güzel bir detay olmuş. Yani çok harika duruyor. Çok lüks ve çok yani gösterişli. Artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok heyecanlandırıyor beni bu tasarım ama dediğim gibi elde etmek benim için bir hayal olarak gözüküyor şu anda. Klasik tasarımı bu şekilde duruyor oyun içerisinde. Yani en sönük tasarım bu diyebiliriz. Klasik tabancasında ama bu da fena değil. Yani Delipop içerisindeki en sönük tasarım. Yanlış anlamayın. Bu da hiç fena değil. Geldik yeni bebeğe. Yeni bebek Vandal mükemmel duruyor. Yerde bulduğum zaman alacağım silahlardan en önceliklisi bu olacak kesinlikle. Vandal çok harika duruyor ya.
Phantom da öyle ama ben Vandal kadar sevmedim Phantom'ı. Phantom'ın daha güzel skinleri olduğu için onları tercih ederdim ama sonradan açılan şu kısımda dikkatimi çekiyor. O Iron Sight kısmı gerçekten dikkat çekici olmuş ve ateş ettikten sonra çıkan duman inanılmaz güzel olmuş. Susturucusundan çıkan mavi ateş mi diyelim artık. Gerçekten güzel olmuş. Ve uzay gemisi gibi gözüken operatöre geliyoruz arkadaşlar. Operatörün dürbün kısmı en çok dikkat çeken şey. Açılıp kapanma animasyonuna sahip. Ben çok beğendim operatörü de. Yani kullanmak isterim açıkçası. Bir ejder kadar kaliteli gözükmüyor ama yine de Delipop tasarımı içerisinde oldukça uyumlu bir tasarım olduğu için operatörü de ben beğeniyorum. 10 üzerinden 9 verirdim yani. Vandal 10 üzerinden 10, bıçağı 10 üzerinden 11. <laughs> Gerçekten çok beğendim. Burada 9 verirdim yani. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, Delipop tasarımı incelemesi bu kadardı. Duyurusunu da yapmış olduk. Alan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyorum. Güle güle kullanın. Videoyu beğenip like atmayı ve kanalıma daha çok destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın diyorum. İyi oyunlar, iyi savaşlar.